Merhaba arkadaşlar. Piyasamız, yani bu kişisel gelişim alanı o kadar kirlendi ki önüne gelen herkes aile dizimi açıyor, aile dizimi kolaylaştırıcısı oldu ya da nefes koçu ya da herhangi bir sistemle ilgili çalışma yapıyor. Oysa devlet buna el koydu arkadaşlar. Artık MYK belgesi gündemde ve MYK belgesi olanlar daha güvenilir halde. Artık devletin onayladığı kişiler var piyasada. Lütfen kişisel gelişimle ilgili aldığınız seanslarda çok emin olmadığınız, güvenmediğiniz, belgesi olmayan, yetkinliği olmayan kişilerden uzak durun. Çünkü bilinçaltını açıyorsunuz. Bilinçaltınızda travmalarımız var. Travmalarınızı tetikleyebilir. Tetiklenmiş o travmalarla sizi orada o halde bırakabilir. Onu çözmeden, size yardımcı olmadan bırakabilir. O yüzden lütfen sağlam, güvenilir, belgeli ve yetkinliği olan arkadaşlarımla çalışın. Sevgiyle kalın.